Bir insanı hoşnut etmek için neler yaparsınız?
Evet, duruma göre değişir yani bir arkadaş, mesela o bayan olabilir. Bayansa maddi ve manevi iki türlü hoşnut edilebilir. En güzel hoşnut etmek samimi candan sevgini göstermekle olur. Allah'ı sevdirmekte en üstte olur. Ama hediye olarak kadınlarda istisnasız ben her zaman altını savunuyorum. Küçük de olsa mutlaka altın. Yani hem kalıcı hem çok güzel. Ve onlar en çok mutlu eden de olur. Yani çiçek solar, şey yapar, hoşuna gider ama altın çok açar ve psikolojik olarak çok rahatlatır. Beylerde de herhalde bilgisayar falan <laughs> hediye etmek çok hoşlarına gider.
Saat falan.
Saat falan evet hoşlarına gider. Ama bir kızda tabii Rolex falan Allah alem herhalde acayip sevgisi artar. <laughs> Ama tabii sırf Rolex'e bırakmamak gerekiyor o zaman. Yani onun bütün e, devamının da gelmesi gerekir. Bir takım olması gerekiyor. Çok hakikaten bir kızı acayip mutlu eder yani öyle bir şey düşünemiyorum ben. Bir de o mutluluk yıllarca devam eder. Yıllarca yani. O saate her baktığında sevinir. Bayağı içi açılır yani. Kadını sevindirmek çok büyük bir nimet.